Babanla abinin arasına girme.
Temel doğru söyleyin. Zaten bu evde beni düşünen yalnız o. Adam olacak çocuk. Belli olur diyenler yanlış dememişler. Temel adam olacak, büyük adam.
Yok baba. Sadece ben sevmiyorum o kadar. Zorla da sevmem.
Ne çok sevmişsin be. Senin elektrik mühendisi olmanı boşuna mı istedim? Sen elektrik mühendisi olacaksın ki mallar daha çabuk gitsin. Kardeşin...
Evet babacığım, bayılırım o şişe. O şişeleri gördüğüm zaman mest oluyorum babacığım.
Ne oldu şişe?
Ah o şişeler, lingo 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 şişeler. Ah yüreğime salıncaklar kuruyor o şişeler babacığım. Ah.
Böyle benim akıllı evladım.
Ne namus.
Bunu da al evladım, lazım olursa. Hadi biz şimdi seni yalnız bırakalım da çalışsın, işine bak. Uy, protokol babanın protokol evladı.
Baba.
Ne var?
Daha bizim haftanın yarısını bile vermediniz babacığım.
Yok işte göreysin. Ben seni bile kaldım. Çok konuşarsın canım. O da konuşar. Yırt lan.
Hiç sorma, hepsini saklarım efendim.
Ay. Oo. Ne ya, ne inatçı adamsın sen? Bunu yırt dedim ha.
Ben saklarım efendim.
Ey ey, sakla, ne yapıyorsun? Oy, temelim mi gelmiş benim?
Oduncu dayanıklı karbon ve kısıtlı yağlar. Öyle değil mi? Böylece makine daha uzun ömürlü olur ve arıza yaptan da kurtulmuş olacağız babacığım. <laughs>
İnşallah evladım.
Babacığım ben.
Ne var?
Ne hiç parası kalmadı da.
O da ne demek? Benim protokol evladım.
Ya evet.
Parasız gelir mi?
Oo, şişiyor o.
Al istediğin kadar.
Bir dakika babacığım, sen zahmet etme, ben sayarım onları.
Sonra da ver bana.
Şimdi paralarını ben bütününü sen al babacığım. Bozukları da idare ederim.
Gerek yok ki arkadaş çayı bile gerek yok.
Oo, tabii hayır tabii. Çok teşekkür ederim. Ben fazla geç kalmayayım babacığım. Tamam mı?
Temel! Ha, gel buraya, gel. Bak. Nasıl, arabanı beğendin?
Benim arabam mı?
Öyle ya, bu araba sanadır, sana aldım.
Bu araba benim mi? Babam.
Böyle büyük adamlar dolmuşa bindirir.
Dolmuşa binmez, evet.
Kaz gelecek yerden tavuk esirgemez.
Tavuk esirgenmez.
Al bu da anahtarı.
Sonra gider biraz sussan, ağlamasan, gelip boynuma sarılsan, her şeyi
Ben de yanınıza geleyim, sen efendi, ben köleyim, sen iste hemen öleyim.
Kadar orada burada hayta gibi suçsun. Ama kabahat onda değil, ben de. Bir baba çocuğuna böyle yüz verirse gelir tepesine. Neredesin ha? Saatin kaç olduğunu bilir misin?
Biliyorum baba. 11.
Ha, bir de bana saat öğreti. 11 mi? Nerede kaldın dedim sana?
Biraz işlerim vardı baba.
İşleri varmış. Son gün son işleri mi bu işler?
Evet babacığım. Sevgili abimin son gün son işleri. <laughs>
Bak şu kardeşinden ibret al. Senin yarın kadar adam ama başını kitaplardan kaldırmaya. Biliyorsun. Sense orada burada sürtüp durayım. Bu sana son ihtar. Bir daha eve geç gelirsen kendini sokak...
Ne oldu Gökhan? Neden böyle durgunsun?
Kardeşim beni sahnede şarkı söylerken görmüş. Şantaj yapıyor. Babama söylerim diyor. Eğer babam bir gazinoda şarkı söylediğimi duyarsa...